Merhaba, kafana takılanları ayıklamaya geldim. Her şey hakkında soru sorabiliyoruz. Peki ya Allah hakkında, din hakkında soru sorabilir miyiz? Bu nasıl bir soru böyle dediğini duyuyor gibi ama itiraf et. Aklının bir köşesinden de sahi Allah aslında kim? Allah hakkında soru sorulabilir mi? Diye geçirmiyor değilsin. Küçücük bir çocukken bunu yaparsan Allah sevap yazar. Yapma öyle, Allah kızar. Öyle şeyler yaparsan Allah'ın hoşuna gider cümlelerini kocaman kocaman insanlardan duyunca ama Allah kim diye sormadın mı? Kimdir Allah ve neden onu hoşnut etmeliyim diye düşünmedin mi? Bu soruları sorsam bana gülerler mi ya da kızarlar mı diye içinden geçirmedin mi? Sordun, sordun. Nereden mi biliyorum? Çünkü senin kadarken, hatta çok daha küçükken ben de sordum. Zaten bu tür soruları soran ilk insan ne sensin ne de benim. Hatta insanlık tarihine şöyle bir göz atınca bile ne kadar çok insanın bu sorulara cevap aradığını görürsün. Bence ilk insanlar da bu meselelerin cevabı için epeyce kafa yormuş olmalı. Çevrende sana bu nasıl bir soru böyle ya, tövbe tövbe diyen yetişkinler olabilir. Elbette onlar böyle söyleseler bile bir zamanlar çocuktu. Ve her çocuk gibi onlar da bu soruları sordu. Bugün unutmuş olsalar bile. Biliyor musun? Soru sormak, özellikle de yaratıcı hakkında soru sormak insanın fıtratında, özünde, mizacında var. İnsanı insan yapan mayanın, tohumun adıdır fıtrat. Şöyle anlatayım. Varoluş hikayemizi hepimiz merak ederiz. Çünkü içimizde bu merakı filizlendiren tohumlar vardır. Bu tohumlar bizimle birlikte büyür ve gelişir. Hayatta kalabilmek için de bizim cevaplarımızdan beslenir. Onunla ilgilenmemiz gerektiğini içimizden gelen bu sorularla anlarız. Şimdi lütfen gözlerini kapat ve kendi iç dünyanda bir yolculuğa çık. Gidebildiğin kadar geri git. Kimdir Allah sorusunu ilk ne zaman sordun? Sana bu soruyu kim sordurdu? Hatırlıyor musun? Muhtemelen hatırlayamayacaksın. Dünyadaki varlığını fark ettiğin ilk anda acıkmak gibi, susamak gibi, sevilmeyi istemek gibi mayan gereği soruyorsun bu soruyu. Varlık sebebini merak ediyorsun. İçindeki tohumun görevi tam da bu çünkü. İlkokuldayken bilim insanının özellikleri diye bir konu işlemiştik. Birinci özellik olarak da bilim insanı meraklıdır yazdırmıştı öğretmenimiz. Nasıl şaşırmıştım? Çünkü çok meraklı bir çocuktum. Her çocuk gibi. Senin gibi. Bilim insanı olamadım belki ama o dersten sonra öğrenmenin ilk şartının soru sormak olduğunu anladım. Bir şeyi öğrenmek istiyorsan onun hakkında soru sormalısın.
Ve kafanda biriken soru balonlarını benim yaptığım gibi havalarını indirip ortadan kaldırmamalısın. Kalbini tatmin eden, doğru kaynaklardan edinilen cevaba ulaşana kadar sormaya devam etmelisin. Mayanda sana bu soruları sorduran duygu nedir peki? Elbette yüce yaratıcıyı bilme, tanıma ve anlama merakı. Ve bu merak çok, çok kıymetli bir şey. Farkında mısın? Bütün bunları sorma ihtiyacın senin kontrolün dışında gelişiyor. Seni yalnızca insana özel bir mayadan yaratan Allah senin tarafından bilinmek istiyor. Düşün bir, bu ne kadar da kıymetli. Allah hakkında ya da din hakkında soru sormanın tehlikeli bir şey olmadığını fark ettirmek için bu kadar çok konuştum. Yani birileri sana Allahü Teala hakkında ya da dini meselelerle ilgili bir şey merak ettiğinde bu nasıl bir soru derse sakın aldırış etme. Asıl tehlikeli olan sormamaktır. Sakın unutma. Tabii soru sormak kadar önemli bir şey daha var. O da cevaba giden doğru yolları bulmak. O zaman kafana takılanları ayıklamaktan, sormaktan, aramaktan ve aradıklarını doğru adreslerde bulmak için çabalamaktan asla ama asla vazgeçme.